Selam arkadaşlar, ben Burak Cel. Evet, bugün Euro Truck Simulator Ultimate oyunumuzu kurduk, açtık arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir işe girişeceğiz. Daha önce hiç görev yapmadım. Oyunu yeni indirdim, baktım. Yani güzel bir oyuna benziyor. Şu an bir tane araba aldık ama sanırım B C M'nin, bilmiyorum, bakacağım şimdi. Arabayı hiç inceleme fırsatım da olmadı açıkçası. Evet, Afyonkarahisar Manisa. Şöyle arabaya bakabiliyor muyuz? Kamera üç yüz altmış derece vardı. Aynen B C M'nin arabası. Tamam arkadaşlar. Arabamız bu. Yükümüz orada. Kameramızı ayarlayalım. Evet ve gidelim. Motorumuzu çalıştıralım. Bunu direksiyona da ayarlayabiliriz aslında. Ses nasıl? Bu arada onu tam bilmiyorum. Bir bakayım. Gerçi burada yokmuş şu an. Oyun içi ayarlarda yapmam lazım. Şu pozisyonda bana bence güzel. Evet, bu şekilde yükü alabilirim. Neden almıyorsun? Biraz daha varmış. Heh, tamam. Çok az bir şey daha gittim, yükü aldı. Otobüs simülatörden sonra bence güzel bir şey olmuş arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Yükümüzü aldık, çıktık.
Sağa dönün.
Navigasyonu falan daha şık olmuş burada.
Sola dönün.
Oo, devriliyordu az kalsın. Böyle şeyler de mi gelmiş ya? Süper. Biraz yavaş gideceğiz burada. Anlaşılan o ki.
Evet, oyunu kavrayabilmem için şimdi. Evet, mazot aşağıda. Hız sabitleyici şu yukarıdaki galiba. Aynen seksen seksene sabitleyelim, yavaş yavaş gidelim. Oo, bir dakika. Dönüşlerde yavaş döneceğiz. Yükümüz ağır arkadaşlar. Devirebiliriz. Hız sabitleyici seksen aldım, bakalım gidiyoruz. Oo, süper.
Sağa dönün.
Dönemeçlerde fren yapıp hız sabitleyici fren e, şey kesiyor. Işıklarda geçtim. Bak iki yüz elli T L kesti. Güzel. O özelliği de güzel. Otobüs simülatörde de vardı gerçi ya.
Düz devam edin.
Doğru. Aynen aynen. Otobüs simülatörde de vardı. Evet, üç yüz on üç kilometrelik bir yolumuz var. Yükümüz fena değil. Güzel. Ne taşıyorduk biz bu arada ya? Bakmadım ben hiç. Neymiş bu? Gabe'in yükü. Ne olduğunu ben de bilmiyorum, inanın. Aslında ona bakmak lazımdı.
Sağdan çıkın.
Şurada müzik falan var. Ortam aydınlatması var. O. Bu arada fren yap abi. Hemen geriye tak kimse yokken. Şu aynaların diğer aynayı da, aha. Arkada biri varmış gördüğümüz. Gördük. Sayende. Şuradan dönecekmişiz ya. Yolu kaçırdım bak. Yüke müke bakayım derken, ortam ışıklarını falan açayım derken çarp. Kaçırıyordum neredeyse yolu. Evet. Şurada A C yazan yerde. Evet, orada bir klima milima var. Camların açılıp kapanma olayı var. Şöyle az bir şey camı açalım. Sigara içiyoruz. Dumanı içeride boğmasın bizi. Güneşlik indirme falan var. Dörtler var, ışıklar var. Şöyle. Uzun ışık, kısa ışık. Tamam, şöyle az bir şey. Ortam ışığını da yakalım o. Ha, şu aynaya bakacaktım. Ha. Şöyle gözüksün ya. Sağ çekelim abi. Yani çekelim derken sağ şeride geçelim. Sağ şeritten ağrı devam edelim. Bu arada eskiden de ben otobüs simülatör videosu çekiyordum da sonradan bıraktım falan, bir şeyler oldu. Keşke bırakmasaydık. Güzel gidiyorduk ya. Evet, burada bir Geçiş var arkadaşlar. Paralı geçiş galiba. Aynen. Bakalım şey var mı? Yavaşlamaya gerek var mı? yüz. yüz dolar. yüz T L neyse verdik geçtik. Para birimi. Ay ay. Kahve içiyorum bu arada. Yutkunma sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Afyonkarahisar. Güzel ya. Bunun direksiyonda daha zevkli olur bunu oynaması. Yani tabii şeyde de denedim. Normal direksiyon setiyle de denedim. Olmuyor. Çok sıkıntılı oluyor. Yani bir az bir şey çeviriyorsun direksiyonu, hemen patır kütür döndürüyor. İstediğim kıvamda olmuyor. O yüzden direksiyon setiyle oynamaktan vazgeçtim. Normal telefondan, normal e, şeyle, kontrollerle oynuyorum. Evet, sağda benzin istasyonu var. Oraya girmemiz lazımdı. Mazotumuz yeter mi emin değilim. Yemek ihtiyacımız yüzde seksen üç. Gayet güzel bir oran. Uyku ihtiyacımız gayet güzel. Onlara şimdilik gerek yok. Uzun yollarda belki ihtiyacımız olabilir. Mazotumuz da yüz seksen kilometre kaldı. Yeteceğini umuyorum arkadaşlar. Çok problem değil. Yani bence sıkıntı yok. Kornamız nasılmış? Evet. Dırt. Bu kadar basit. Sağda restoran falan var. Dinlenme tesisi var. Yani oyunu bence güzel ya güzel yapmışlar ya. Benim için bir inceleme şeyi gibi bir şey oldu. Otobüs simülatöründen sonra e, Truck Simulator'a hiç bakmamıştım, oynamamıştım ama gerçekten efsane olmuş. Hani böyle bir şey lazımdı. Yok, öbüründe yolcuların şeyini falan uğraşıyordun. Bunda öyle bir şey yok. Bak free takılıyorsun. Yok yolcuların şeyiymiş, yorum falan yapıyorlardı. Ha, o da güzeldi aslında ama bu daha temiz ya, baksana. Yola almışsın abi, mis gibi gidiyorsun. Evet, düz git. Buradan bir yerden dönecek miyiz? Buradan dönmeyeceğiz de bir ileriden döneceğiz arkadaşlar. Yolumuzu şaşırtmayalım. Şöyle sağa doğru yanaşayım da birazcık.
Sağdan çıkın.
Aynen buradan döneceğim. Birazcık yavaşladım. Bu, bu arada otobüs çok yavaş gidiyor. sekseni zorlamadım gerçi de. Birazcık yavaşlayayım burada ya. Yükümüzü devirmek istemeyiz.
Biraz gaza bassak nasıl olur? Tamam, artık basabiliriz. Genişe aldım. İyi, yolda temiz, boş. Devam abi. doksan kilometre bir şeyimiz kaldı. Hız sabitleyici açılmadı mı? Ha, açılmış. Şunu yükseltsem, şöyle yüz yapsam basar mı acaba? Merak ediyorum, bakalım. seksen bassa o da yeter. Ya doksan bassa o da yeter ya. seksen biraz az gelebilir de. Gerçi yükle virajlarda zor oluyor. Dönmem. Devirme ihtimalim yüksek. Hop, yanda araba varmış. Biraz tıklattık ama idare et koçum. Biraz idare et beni. Acemiyiz yani. Truck Simulator'da acemiyiz birazcık. Alışacağız. Çabuk alışırız. Problem değil. Buradan döneceğiz. Zaten yol yok başka. yetmiş basıyor abi. Başka da gitmiyor işte. Az çok. Ha, gidiyormuş. Ama şurada biraz yavaşlayalım. Tamam, hız sabitleyici tekrar aktifleştirdim. Köprü. Ne köprüsü la bu? Aman. Sola bakamıyor muyuz? Solda bir şey yok zaten. Bakabiliyormuşuz. Evet. Şehrin içine girdiğimiz belli oldu arkadaşlar. Bu arada ekran çözünürlükleri ayarlarını da yapmam gerekiyor. Evet. Onları daha da yapmadım. Direkt yekten oyuna daldım. Biraz daha lüksleştirebiliriz. Evet. Sağa döneceğiz. Gördüm. Tamam.
Sağdan çıkın.
Yükümüzü bırakacağız. Az kaldı. otuz kilometremiz kalmış. Evet arkadaşlar, bundan sonra böyle kamyon oyunları, otobüs simülatörü, ne bileyim Euro Truck Simulator iki, bu tarz oyunlar oynamayı düşünüyorum. Evet. Eski takipçilerimizden de yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Geri dönüşüm. Evet, kırmızı ışık bu arada.
Sola dönün.
Bu sefer bekleyeceğim abi. Şöyle ha, şu şekilde bakabiliyorum. Şimdi geri gidersem birbirine tıklamayalım. Evet, bekliyoruz ışığı. Yanımda araba da var gerçi, ondan da bilirim de. O ben geçmeyince geçmez şimdi. Sola sinyalimi de vereyim. Abi bu ışık beni felç etti ya.
Vallahi felç etti ya. Bu ne abi ya? Bu kadar uzun süre ışık mı koyulur ya? Ya oyun bu ya. Hele şükür. Yapmayın gözünü seveyim ya. Bak sola döneceğim. Sinyal vermişim. Daha sollayacağım diyor. Yok. Sollatmam taksi. Biraz bekle koçum. Tamam, bu kadar basit. yetmiş seksen falan basıyor araba da. Yine de en kısa zamanda arabamızı değiştirelim.
Sağa dönün.
E, Volvo diye bir araba varmış. Volvo marka araba, e, kamyonumuzu alırız. O da çok hızlı gidiyormuş bayağı. Onu da duydum. Evet. Yükümüzü buraya atabiliriz.
Varış noktasına ulaştınız.
Ne diyor? Yük indirme seçenekleri. Hmm. Acelem var. Tam teslimat geriye normal. Normal teslimat olsun ya. Çok yormasın bizi. Az çok da para versin. Ondan sonra evet üç yüz altmışı açalım arkadaşlar. Şöyle bir yavaşla abi. Bu da olur. Da üç yüz altmış daha güzel olur. Oo. İyi ya, kamyonumuz kötü değil ya. Nereye park edeceğim ben? Yani yerini gördüm de. Abi o zaman şöyle şeyden almam lazım benim. Biraz genişten alayım. Keşke en başta görseydim, böyle genişten alırdım biraz daha. Şöyle. İnşallah park edebiliriz. Dur abi, düzgün park edelim ya. Heh. Yani az çok para verdi. Cezamız yedi yüz elli. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, yükümüzü teslim ettik. Bonus paramızı falan, altınımızı aldık. Evet, ücret dört bin sekiz yüz para kazandık. Az çok idare eder. Şimdilik az zaten. İlk başlarda üç yüz elli kilometrelik bir şey yaptık. on dakikalık bir süre yani. Bizim için iyiydi arkadaşlar. Evet, seviyemi atladım diyor. Vay. Güzel. yüz kilometre mesafe git, ödülünü al. Aldım abi, süpersiniz. Evet, az çok para geldi. on dokuz K paramız oldu. Yine yeni bir iş alacağız ama şimdilik değil. Videomuz burada sona ersin arkadaşlar. Ee, videoların devamı gelecek inşallah. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın diyorum. Teşekkürler.